Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şişli örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Modelimin ilmek kurulum sayısı iki iki şeklinde çift, yani iki, dört, altı, sekiz, on, on iki şeklinde taktıktan sonra hemen modelimizin arka yüzünden bütün ilmeklerimizi ters örelim. Örgümün arka yüzündeyim ve bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Ve örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi birlikte düz örer şekilde düz ördüm. Ve öndeki ilmeğimi bıraktım. Arkadaki ilmeğimi bırakmadım. Tekrar yine öndeki ilmeğimle arkadaki ilmeğimi ikisini birlikte ördüm. Ve yine öndeki ilmeğimi bıraktım. Arkadaki ilmeğimi bırakmadım. Tekrar iki ilmeğimi birlikte ördüm. Yine öndeki ilmeğimi bıraktım. Arkadaki ilmeğimi bırakmadım. Tekrar arkadan bir tane daha ilmeğimi aldım. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. İki ilmeğimizi birlikte düz örer şekilde örüyoruz. Öndeki ilmeğimizi bırakıyoruz. Arkadakini bırakmıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Ve son iki ilmeğimi birlikte alıyorum. Yine öndeki ilmeğimi bırakıp son arkadaki ilmeğimi de tek örüyorum. Bu şekilde. Örgümün arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım ve ipimi örgümün ön tarafına aldım. Şu şekilde iki ilmeğimin arasından bir tane ilmeğimi çıkardım. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmeğimin arasından bu şekilde hemen Bir ilmeğimi çıkardım ve tekrar bu iki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde ördüm. Yine aynı şekilde iki ilmeğimin arasından bir tane ilmeğimi hemen aldım ve tekrar iki ilmeğimi düz örer şekilde düz ördüm örgümün arka yüzünde. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. İki ilmeğimin arasından bir ilmek çıkartıyorum. Tekrar iki ilmeğimi hemen ipimin katına aldım. Hemen düzlüyorum. Tekrar iki ilmeğimi birlikte bir tane de oradan örüyorum. Tekrar yani iki ilmeğimin yerine iki tane ilmek çıkarmış oluyorum. Hemen iki ilmeğimin arasından bir ilmek aldım. Tekrar iki ilmeğimi birlikte düz ördüm. Ve son modelimi de uyguladım ve kenar ilmeği. Tekrar örgümün yüzüne geldim. Hemen kenar ilmeğimi aldım ve diğer ilmeklerimi bu şekilde tek tek düz örüyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Son kenar ilmeğimi de ördüm. Tekrar örgümün arka yüzüne geldim. Yine burada da örgümün arka yüzünde ilmeklerimi ters örüyorum. Sadece ilk sıramızda lastiğimizi başladıktan sonra örgümüzün arka yüzünden ters gidiyoruz. Hemen ön yüzde modelimizi başlıyoruz. Bundan sonra bu şekilde iki sıra düz gittikten sonra modelimizi uyguluyoruz. Sadece ilk sıramızda bu şekilde oluyor. Şimdi iki sıra düz gittik ve hemen kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi birlikte düz örer şekilde ördüm. Ve öndeki ilmeğimi bıraktım. Arkadaki ilmeğimle öndeki ilmeğimi tekrar ikisini birlikte. Öndeki ilmeğimi bıraktım. Tekrar bu şekilde kaydıra kaydıra modelimi uyguluyorum. Burası modelimin ilk sırası. İki sıra düz ördükten sonra Öndeki ilmeğimi bırakıyorum. Arkadaki ilmeğimle öndeki ilmeğimi yine ikisini birlikte örüyorum. Tekrar bırakıyorum. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. Sıra sonuna kadar. Ve son kenar ilmeğimi de ikisini birlikte aldım ve tekrar kenar ilmeğimi de bunu da tek örüyorum. Son iki ilmeğimi birlikte ördükten sonra tekrar kenar ilmeğimi de örüyorum. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. İpim örgümün ön yüzünde ve yine aynı şekilde iki tane ilmeğimin arasından, ipimin arasına girmiyorum. Şişimle ilmeklerin arasından bu şekilde bir tane ilmeğimi çıkartıyorum. Hemen çıkardım ve tekrar bu iki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde örüyorum. Geri tekrardan ilmeğimi ikiye tamamladım. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. Hemen iki ilmeğimin arasından çıkardım. Tekrar iki ilmeğimi birlikte ördüm. Yine iki ilmeğimin arasından çıkardım. Tekrar ikisini birlikte. Tekrar ikisini birlikte. Bu şekilde modelimin ikinci modelimin ikinci sırasındayım. İki sıradan oluşuyor modelimiz zaten. İki sıra düz gittikten sonra bu şekilde modelimizi uyguluyoruz ve tekrar kenar ilmeği. Pardon. Yine bu sırada örgümüzün ön yüzünde düz, arka yüzünde ters ördükten sonra yine iki ilmeğimizi birlikte iki iki şeklinde kaydıraraktan örüyoruz ve modelimizin arka yüzünde tekrar bu şekilde devam ediyoruz. Hemen şöyle bırakayım ve modelimin büyük hali de bu şekilde. Burası modelimin arka yüzü ve burası da ön yüzü. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu ve buna benzer örgü modellerimi ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.